Merhabalar yükselen koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Merkür Retrosu Terazi burcunda bir retroya başlayacak ve sizin 7. evinizde tekabül etmekte bu durum. 7. evdeki bir Merkür Retrosu'nun var oluşu aslında ikili ilişkilerinizde, evliliğinizde, ortaklı işlerinizde iletişimsel problemleri çokça tetikleyecek gibi duruyor. Bununla birlikte eski sevgililerinizin geri dönmesi, eski ilişkilerden haber almanız ve bunlarla alakalı karşılaşmalar ve yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Ve evliliğinizde mesela eski problemler tekrar ayyuka çıkıp bunlarla ilgili yüzleşmeler ve temizlenmeler de yaşayabilirsiniz. Var olan durumları halletmek için ya da eski durumların tekrar açılmaması için bu enerjiyi bu şekilde kanalize etmenizde fayda var. Bununla birlikte haritanızda zaten Merkür'ün ihtiva ettiği konular 3. ev konuları, yani ikizlerin yönettiği alan ve Başak Burcu yani 6. evi tekabül ediyor. 3. evde gene iletişim aletleriyle alakalı bir sınanmayı getirebilir. Yani televizyon, telefon gibi gündelik hayatta kullandığımız, yakın çevremizde iletişime geçtiğimiz insanlarla kullandığımız iletişim araçlarında bir bozulma söz konusu olabilir. Ticaretsel anlaşmalarınızda sıkışmalar ve yanlış anlaşılmalar, yanlış bir şekilde imza atmaktan dolayı zarara uğrama ihtimaliniz var. Ya da yakın çevrenizdeki kuzenler, arkadaşlarla alakalı da böyle iletişim problemleri, kavgalar, problemli durumları tetikleyebilir. 6. evdeki bir retro durumu, yani etkilenme durumundan bahsedersek de gene iş çevrenizdeki iletişim problemleri, iş yerinize geç kalmakla alakalı problemler, yani gündelik rutinlerinizi gerçekleştirmekle ilgili problemleri ayyuka çıkartabilir. Spor kazalarına karşı ya da böyle gündelik hayattaki bir hareketinizden dolayı sakatlanmalara karşı dikkatli olmanızı öneririm. Acele etmekten dolayı, zaten Koç burcu olmaktan dolayı çok acele ediyorsunuz muhtemelen. Acele etmekten dolayı da günlük rutinlerinizi gerçekleştirmenizde problem yaşayabilirsiniz. Bu süreç ne kadar? 18 Ekim'e kadar devam edecek. 25 Eylül'den 18 Ekim'e kadar süreç devam ediyor. Bu arada olabildiğince imzasal durumlara, iletişimsel problemlere girmemekte fayda var. Evet, gösterdiğiniz ilgi alaka için çok teşekkür ederim. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retroyu hep birlikte güzel atlatmak dileğiyle. Sevgiler, hoşça kalın.